Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen kitap fuarını ziyaret etti. Fuarda yer alan standları tek tek ziyaret eden Erdoğan, dikkatini çeken bazı kitapları da satın aldı.
Hayırlı Ramazanlar.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen kitap fuarını ziyaret etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, polis, jandarma ve sahil güvenlik personeliyle iftarın ardından külliyede kurulan kitap fuarını gezdi.
Sadeleştirilmiş.
Erdoğan'a Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ile Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun eşlik etti.
Bu beş cilt mi? Yok, tek şey. Ha, tek.
Cumhurbaşkanı kitap fuarında yer alan standları tek tek ziyaret etti. Kitaplar hakkında bilgi aldı. Erdoğan, standlarda dikkatini çeken bazı kitapları da satın aldı. Erdoğan'a eşlik eden isimler arasında Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar da vardı. Kitaplar hakkında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bilgi veren Ünüvar, kitap tavsiyesinde de bulundu.
Bunlar Ankara Üniversitesi yayınları efendim. En çok satılan da bunlarmış.
Allah Allah.
İslamiyet, Hristiyanlık, Kavramlar Sözlüğü, Halis Albayrak ve Mualla Selçuk isimli iki tane emekli olan hocamızın kitabı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kitap fuarını gezen vatandaşlarla da yakından ilgilendi. Fuarı aileleriyle gezmeye gelen çocuklarla fotoğraf